Biz Japonya'yı bölgesel ve küresel vizyonumuz kapsamında önemli bir ortak olarak görüyoruz. Uluslararası toplumun dinamiklerinin değiştiği günümüzde her iki ülkede uluslararası barış ve istikrarın korunması için gayret gösteriyor. İki ülke arasındaki ticaret hacmi üç virgül altı milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Bu rakam iki ülkenin gerçek potansiyellerinin oldukça altındadır. Ekonomik, sosyal ve fiziki güvenliğimizi hedef alan tüm kışkırtma çabalarına rağmen kararlı duruşumuzdan taviz vermedik, vermeyeceğiz. Bölgedeki ateşi ülkemiz topraklarına taşımayı amaçlayan terörist saldırılar karşısında kararlılıkla mücadele ediyoruz. Burada bir kez daha ifade ediyorum. Terörizm bir insanlık suçudur ve tüm dünyaya yönelik bir küresel tehdittir. Teröristler gerçekleştirdikleri eylemler ve kullandıkları şiddet yöntemi nedeniyle bu sıfatı taşımaktadırlar. Bu bakımdan DAEŞ neyse P K K'da odur. Tokyo'da metro istasyonlarına sarin gazıyla saldıranlar da odur. Aralarında hiçbir fark yoktur. Biliyorsunuz dünya beşten büyüktür diyerek ifade ettiğimiz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısına olan itirazımıza Japonya'nın da katıldığına inanıyorum. Çünkü bu beş tane ülkeden bir tanesinin iki dudaklarının arasına sıkışmış bir dünya yönetimi olamaz. Öyleyse Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni kimler oluşturuyorsa, hatta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu kimler oluşturuyorsa, ki şu anda ülke sayısı yüz doksan altıyı falan buldu. Dolayısıyla bu yüz doksan altı üyeden Güvenlik Konseyi'nde dönüşümlü olarak bütün ülkelerin yetki sahibi olmasını defaatle ifade ettim. Böyle beş tane ülkeye dünyanın kaderini bırakalım, böyle bir şey olamaz. Bu adil bir dünya düzeni kurmak değildir.